Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün odamı değiştireceğim. Yani ablamla ikimizin odasını dizayn edeceğiz, değiştireceğiz artık ne deniyorsa. Burcu'yla beraber yapacağız bunları. Burcu'yla çok güzel videolar çektik. Bir sürü video çektik. Çok da eğlenceli oldular bence. Şimdi odamızın halini size bir göstereyim. Çok kötü, çok dağınık. O yüzden kusuruma bakmayın. Evet, dur. Önce kapıdan gir- gir- girelim. Evet, burası kapı. <laughs> Buradan giriyoruz. Direkt yataklar karşılıyor bizi. Evet, bur- burada direkt yatak karşılıyor. Tabi bunlar ayrı ama e, kuzenimle beraber yattığımız için böyle birleştirmiştik. Daha toplamadık bile. Saat üç oldu. E, bu şekilde. Burada çalışma masamız var. Hemen camın yanında. Burada cam var. Burada gardırobumuz. Burada kitaplığımız ve işte adı nedir bilmiyorum. Ondan var. Yani böyle odamız şu anda. Ben bu odamızın yerini de seviyordum. Böyle odamızın yerlerini değiştirince o ilk zamanlar çok seviyorum. Böyle alan ferah gibi geliyor ama sonradan yine kötüleşiyor. O yüzden bu sefer bugün de öyle olacak. Ama ben bayağı seviyordum yani bunu. Ama artık değiştirmek istedim. Bayağıdır böyle kullanıyoruz. dört aydır falan. Evet, bu şekilde. Şimdi bu arada yerdeki halıyı falan da kaldırdım. E, dışarı koydum. Şimdi her şeyi baştan sona güzelce şey yapacağız. Düzenleyeceğiz. Bu gardıroptaki kıyafetleri de çıkaracağız. Bunu taşıması daha kolay olsun diye. O yüzden bir de kıyafetlerimi dürüp yerine yerleştireceğim. Bayağı akşam edeceğiz bence, değil mi Burcu?
Bence de.
Bu arada Burcu ile aynı üstlerimizi giydik. Bakın. Çok güzel.
Altımız da siyah.
Altımız da yani aynen benziyor. Yes. Evet, şimdi ben hızlı çekmesi koyayım. Siz de biz buraları toparlarken izleyin. Önce toparlayacağız, sonra yerlerini değiştireceğiz. Muhtemelen süpürürüz de. Efendim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi böyle yerleri süpürdük, bir de sildik. Şimdi bu çalışma masasının üstünü siliyoruz çünkü aşırı derecede tozlanmış. Şimdi artık eşyaları yerlerine yerleştireceğiz. Aklımızda bir iki tane düzen fikri var. Onları yapacağız. Ben zaten size haberdar ederim. Evet, şimdi hızlı çekimde bizi tekrardan izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi biz biraz moralim bozuktu ama şimdi düzeldi yapınca. Ee, bu gardırobu buraya aldık. Bunu buraya aldık. Ee, bunlar hep kıyafetlerimiz. Burası çok kötü bir durumda. O da bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Şunu belki bir tık daha geri itebiliriz çünkü yamuk olmuş. Evet, böyle. Şimdi benim yatağımı şu arkaya alacağız. Bu kısma. Bu şekilde bu çalışma masasını da oraya alacağız ama süpürdükten ve sildikten sonra. Şimdi bu arada ben çok güzel açılar oluşturmamış olabilirim. Çünkü tripodumuz yok, kırıldı. O yüzden birazcık kötü çekmiş de olabilirim. Kusuruma bakmayın. Şimdi o zaman yine hızlı çekimde siz bizi izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi odamızın yerlerini tamamen e, yerine koyduk. Ama kıyafetlerimiz falan böyle kaldı. Biraz da onları da yapacağız ama bayağı yorulduk.
Ben hiç beğenmedim.
Niye öyle diyorsun?
Ben hiç beğenmedim.
Neden?
Göster bir. Bak ver bir.
Dur ben göstereceğim şimdi.
Şu kapıya geç.
En son halini de göstereceğim odayı tamamen topladıktan sonra. Bakın bu giriş. Böyle giriyorsunuz.
Bizi bu karşılıyor, kitaplık. Sonra ablamın yatağı karşılıyor. Sonra gardırobu. Sonra şu. Sonra benim yatağım. Sonra da çalışma masası.
Sonra da Burcu.
Sonra da Burcu. Bilmiyorum, çok böyle karışık gibi geliyor bana.
Ya ben şey yaparız diye düşünmüştüm. Çok güzel.
Odamız aslında çok büyük ama küçük gibi durdu bence.
Şey, ben şey yaparız diye düşünmüştüm. Çok güzel olacak bence. Onu ona yap, gardırobuna yapıştıracağız. Bunu da buna yapıştıracaktık ama
Sığmadı.
anacığım ne yaptın?
Arkadaşlar biz yine beğenmedik. Bir değişiklik yaptık. Ee, bunu buraya koyduk. Bu şu köşedeydi. Onu kaldırdık. Bu da bu kitaplık da buradaydı. Bunu buraya koyduk.
Gardırobuna gittik.
Onu oraya koyduk. Yani gardırop bu kısımdaydı. İttik. Dediğim gibi bunu da buraya aldık. Yani böyle yaptık. Şimdilik böyle bir dursun. Beğenmezsek yine şöyle yapacağız. Bu yatağımızı buraya alacağız. Bunu oraya alacağız. Yani son durum böyle. Biraz dağınık şu anda. O yüzden tam güzel gözükmüyor. Ya benim şu an beğenmediğim şu çalışma masası birazcık değişik durdu.
Evet.
Yoksa güzel diğer şeyler.
Şey deneyen mi kız?
Ne? Arkadaşlar şimdi kapatıyorum kamerayı. Zaten bir şeyler yaparsak yine hemen açarım. Arkadaşlar biz yine <laughs> çok yaşa. Arkadaşlar biz yine değiştirdik. Evet, bu kaçıncı değiştirişimiz? Üçüncü falan herhalde.
Dört.
Dört yani, düşünün. Karar veremiyoruz.
Yorgunum.
Çok kötüyüz. Bakın bu giriş yine ben göstereyim. Ablamın yatağını buraya aldık. Benimki burada. Tabii şu an üstünde bir sürü kıyafet var ama bu Burcu.
Ben Burcu.
<laughs> Burada cam var. Burada yine aynı burası.
Teslim şimdi
Bunu da yerini değiştirmedik. Ee, bu çalışma masası buradaydı. Buraya aldık. Bence daha güzel oldu. Çünkü orada bir değişik duruyordu.
Bir şey var. Bir de şu sığ verse var ya.
Farklı gibi duruyordu. Aynen, bu birazcık tam ortada gibi oldu ama yine de olsun. Çok da kötü değil. Diğerlerine bakarak daha iyi bence. Böyle oldu. Şurası full boş alan. Ve şu, şurası da dahil. Bence mük.
Ben Burcu.
<laughs> Buraları da toplayınca zaten gösteririm size. Hızlı çekimde de gösteririm toplarken.
Ama şimdi toplayamayız. Bir saat sonra.
Aynen bir saat sonra falan. Burada bir buçuk iki saattir topluyoruz.
Öldüm. Değil mi?
Arkadaşlar şimdi size odanın son halini göstereceğim. Her tarafı güzelce temizledik, süpürdük, sildik ve şimdi size sonucunu göstermek istiyorum. Bu halini size gösterdim mi bilmiyorum çünkü hep değişiklik yaptığımızda elime kamerayı alıp gösterdim. Ama hatırlamıyorum, o yüzden şimdi baştan sona size bir göstereceğim. Kısa bir oda turu yapacağız yani. Öncelikle kapımdan başlamak istiyorum. Burada çok montlarımız vardı. O yüzden ben bunu gardıroplara koydum Burcu ile beraber. Burcu da bana yardım etti. Çok aşırı kalabalıktı burası. Ben onları alıp gardırobuma koydum. Burada da ablamın yatağı var yanımda, kapının yanında. Yanında benim yatağım. Biz zaten bu şekli bir kere daha yapmıştık, hatırlıyorum. Burada zaten perde. Burada da yerde halı var. Evet, burada da buraya da gardırobumuzu koyduk. Burada önceden ne vardı?
Çalışma masası.
Çalışma masası vardı, evet. Benim yatağımda evet, gardırop oradaydı.
Gardırop buradaydı.
Buraya aldık. Burada çalışma masası vardı. Onun yanına da bu kitaplığımızı koyduk. Bence gayet güzel oldu, uyumlu oldu. Bunu koymuştuk aslında ama böyle yanında çok kısa kaldı, kötü durdu. Onu da buraya koymuştuk. Dediğim gibi yani kötü durdu. Bunun yanına da çalışma masamızı koyduk. Sandalyelerini getirmedik daha, unutmuşuz. Evet, birazcık düzenleyebildiğimiz kadar düzenledik. Ama tabii daha da düzenleriz biz bunu. Hemen bunun yanında da aslında bu biraz böyle ayrı gibi kaldı diğerlerinden. Ama yine de hoşumuza gitti. Belki yine bir küçük değişiklik yaparız. Bunun üstü biraz dağın, dağınık ama biz yine buraları toplarız. Böyle süsler de var. Çok güzel.
Bunların adı neydi?
Lokum.
Lokumcu kız. Lokumcu kızlar. Evet, çoraplar da var ama siz onları görmeyin. Çok tatlılar. Evet, bunlar da bu arada ne derseniz kahvenin yanına böyle hani çikolata vesaire koyuyorlar ya. O bu işe yarıyor. Yani buna koyuyorlar.
Aynen lokum falan.
Aynen, lokum falan koyuyor. Şimdi odamızı tamamen şöyle bir gösterelim. Evet arkadaşlar, benim odam böyle oldu. Yani ablamla bizim odamız böyle oldu. Bence gayet güzel oldu, ferah oldu. Ben çok hoşuma gitti benim. Ama odamız bayağı büyük bizim. Biraz küçük gibi gözükmedi mi? Sizce öyle mi? Yoksa büyük mü gözüküyor?
Olsun.
Aynen olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, uzun mu oldu kısa mı oldu video hakkında hiçbir fikrim yok. Ama inşallah birazcık da olsun uzun olmuştur. Çünkü ben kısa videoları sevmiyorum ve bu son attık, attığım videolarda bayağı hep dokuz on dakikalık. O yüzden artık uzun videolar atmak istiyorum. Dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.